Paranın Kısa Tarihi 2. Bölüm. İlk Paradan Günümüze. Sümerliler bir şekel yani 11 gram ağırlığındaki gümüş yüzükleri para olarak kullanıyorlardı. Ama yüzüğü tartmadan ağırlığını bilmenin bir yolu yoktu. Bu soruna yüzükleri standartlaştırarak çözüm buldular. Onu bugünkü madeni para formuna getirerek bir yüzüne bereket tanrıçası İştar'ın, diğer yüzüne de bir buğday başağının resmini bastılar. Şekel bir ağırlık birimiydi. Ama zamanla paranın da adı oldu. Daha sonra başka ağırlık birimleri de şekel gibi isimlerini paraya vereceklerdi. Bu yöntem Sümerlilerden Lidyalılara geçerek orada yaygınlaştı. Lidyalılar Sümerlilere ilaveten ürettikleri paranın bir yüzüne kralın sembolü olan aslan damgasını vurdular. Böylece paranın saflığı ve ağırlığı kralın güvencesi altına giriyordu. Madeni para Lidyalılardan Yunanlılara, onlardan da Romalılara geçti. Daha sonra gelen Bizanslılar kullandıkları paraya solidus, Müslümanlarsa dirhem adını verdiler. Osmanlılarda para birimi akçeydi. 3 akçe bir para ediyordu. Bir akçe 0,85 gram gümüş içeriyordu. 120 akçe ise bir kuruş ediyordu. 1843 yılında gümüş kuruşların yerine altın liralar dolaşıma girdi. Bir altın lira yaklaşık 1,15 gramdı. Lira kelimesinin kökeni Romalıların kullandığı ölçü birimini tarif eden Libra Pondo'ya dayanır. İngilizlerin pound'uyla günümüzde kullandığımız litre kelimesi de buradan gelir. Ancak paranın taşınması kimi zamanlar tehlikeli, kimi zamanlarda zor ve gereksizdi. Bu yüzden daha ilk zamanlardan beri temsili paraların kullanıldığını görüyoruz. Mesela Mezopotamya'da her biri 3 farklı temel ürünün miktarlarını temsil eden kilden yapılma 5 tablet bulunmuştur. İran'da da M.Ö. 3300 yıllarına tarihlenen temsili paralar bulunmuştur. Bugün kullandığımız banknotlar da temsili paraya dayanır. Avrupa'da 1600'lü yıllardan başlayarak sarraflar kendilerine emanet edilen altın karşılığında bir takım makbuzlar vermeye başladılar. Banknot denilen bu makbuzlar hamiline olup piyasada dolaşmaya başlayınca bugün kullandığımız paranın atası doğmuş oluyordu. Ancak sarraflar kısa sürede fark ettiler ki kendilerine emanet edilen altın miktarından daha fazla banknot üretebiliyorlardı. Çünkü bütün banknot sahiplerinin aynı anda gelip altınlarını isteme olasılığı düşüktü. Bu sisteme banknotların tam karşılığının olmamasından dolayı kısmi karşılıklı bankacılık denir ve bugün de geçerli olan bankacılık sistemidir. Ne var ki nadir de olsa bu olasılık zaman zaman gerçekleşiyor, yani banknot sahipleri aynı anda bunların karşılığını istiyor ve sonuç olarak kasasında yeterli altın bulunmayan banka iflas ediyordu.
Büyük çaplı iflaslarsa ekonomik krizlere yol açınca devletler Merkez Bankası sistemini geliştirdiler ve böylelikle banknot basma işini kendi üstlerine almış oldular. Merkez bankalarından önce banknotların karşılığını denetleme işi devlete aitti. Ancak banknot basma işini devlet üstlenince devleti denetleyecek kimse olmadığından bu imkan ortadan kalktı. Devletler bu şartlar altında karşılıksız para basabileceklerini fark ettiler ve bu durumu sonuna kadar istismar ettiler. 20. yüzyıldaki büyük enflasyonların sebebi buydu. Ancak bir yandan özel bankalar da karşılık olarak altın yerine Merkez Bankası banknotu koyarak kaydi para yaratma işine, yani kısmi karşılıklı bankacılığa devam ediyorlardı. Sonuç olarak merkez bankalarından önce yalnız özel bankalar kaydi para üretebiliyorken bundan sonra hem devlet hem de özel bankalar bunu yapabilir hale geldi. Günümüzün para ve bankacılık sistemi kısaca bu şekilde oluştu. Bütün bunlar akla şu soruyu getirebilir. Karşılıksız olduğunu bildiğimiz halde banknotları neden düşünmeden kabul ediyoruz? Bu sorunun birinci cevabı muhtemelen kullanışlı olmasıdır. Devlet, vergi, maaş ödemeleri ve alım satımlarıyla ekonominin en önemli oyuncusudur. Ve onunla sürekli karşı karşıya olmamız banknot bulundurma mecburiyetini getirir. Bu şekliyle banknot karşılıksız da olsa para işlevlerini yerine getirmektedir. İkinci olarak ulusal paralar kanunla da korunurlar ve bu sözleşmeler açısından bazen önemli olmaktadır. Para, iş bölümüne olanak sağlayarak uygarlığın yolunu açmıştır. Bu yüzden istikrarlı bir paraya sahip olmak, toplumların devamlılığı açısından hayati önemdedir.